Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Vural hocamızla birlikte çekiyoruz bu haftaki kılavuzumuzu çünkü konularda artık bir tık ilerideyiz. Size verdiğimiz konuları şu an okullarınızda işliyorsunuz ya da daha yeni geçeceksiniz. O yüzden bu hafta ekstra bir konu vermiyoruz. Ama şunu söyleyelim hemen arkadaşlarımıza, mutlaka soru çözümlerimize devam ediyoruz. Önceki kılavuzlardan eksik videonuz varsa, izlemediğiniz video kaldıysa ya da çok iyi anlamadığınız konular olduysa onları lütfen tekrar tekrar izleyin, notlarınızı çıkartın. Çünkü yazılılarımız yaklaşıyor. Vural Hocam, yazılı çalışmalarına başladı arkadaşlarımız. Neler yapsınlar? Biraz bu videoyu böyle bir tavsiye niteliğinde de yapalım istedik.
Şimdi bahsettiğin gibi konularımızda tam yerindeyiz. Konuları çok hızlı
Hatta bir tık öndeyiz bile.
gitmenin manası yok. Bazen öğrenciler onu da bitireyim, bunu da bitireyim diyorlar. Hayır. Çok acele etmesinler. Şimdi konularda geldiğimiz noktaya kadar ne yapacaklar? Bol bol soru çözümü yapacaklar. Kitaplarından çözecekler ama sınavlar da yaklaşıyor. Sınavlarda ara sınıf öğrencilerinin en büyük sıkıntısı nedir Nagehan? Son bir haftaya kadar beklerler.
Evet.
Ondan sonra çalışmaya başlarlar. Doğal olarak 8-10 tane ders olunca da işler iyicene karışıyor. O yüzden genellikle baktık, öğrencilerimize anketler yaptık. İşte aralığın sonunda, ocağın başında sınavları.
Çok büyük çoğunluk Ocak ilk hafta olacak sınavlarını. Arkadaşlar 9-10-11 sınıf kanallarımızda biliyorsunuz birçoğunuza katılmıştır. Anket açmıştık. Orada 20'sinde başlayacak çok azınlık var.
Aralığın 20'si.
Son hafta, Aralık son hafta bir kısım ama en büyük yoğunluk Ocak ilk hafta. Biz de hemen söyleyelim arkadaşlar, bir sonraki pazar günkü kılavuzda zaten ben takvimi vereceğim. Ayın 20'si itibariyle çok güzel yazılı çalışmaları hazırladık. Hepsini açacağız, yayınlayacağız sizler için.
Devam ediyorum. Yani günlerimiz var şu anda sınava kadar. Benim tavsiyem şu, matematik özelinde anlatayım ben arkadaşlara, diğer derslere de yansısınlar. Son gün ders çalışmak çok avantajlı değildir. O yüzden matematikle alakalı zaten düzenli olarak soru çözdüğünüzü tahmin ediyorum. Neydi 9. sınıf konularına baktığımızda? Mantık ve kümeler vardı. Bunlar birazcık ezber, yani öyle gelirdi öğrenciye, aslında ezber değil, adı üstünde mantıktı bunlar ama öğrenciler ondan sonraki denklem ve eşitsizlikler ünitesinde zorlanmaya başladılar. Biraz daha sayısal işlemler, bir de ünite çok geniş. Üslü sayılar geldi, köklü sayılar geldi, oran orantı, sayı kümelerini gördüler, bölme bölme, EBOB, EKOK.
Bütün sayı kümelerini gördüler.
Şimdi bu aralık geniş değil mi? Dolayısıyla bu öğrencilerimizden ricam, özellikle TYT'de çok önem arz eden bu aralıklarla ilgili sürekli soru çözümü yapsınlar. Nagehan, sürekli konu çalışmasınlar. Çünkü konu çalışmak tabii ki eksiğiniz varsa çalışacaksınız ama öğrenciler bir vesveseye düşüyor. Ben bu konuyu öğrenemedim hala. Mesela EBOB, EKOK. Ya hiçbir zaman tam olarak öğrenemezsiniz. Bizler öğretmeniz, bizler bile takılıyoruz.
Aslında 9. sınıf arkadaşlarımız çok da yabancı değil çünkü geçen sene LGS hazırlığında oldukları için yine en çok zorlandıkları ve Böyle kocaman sorular çözdükleri bir konuydu ve hatta şu anki kitaplarında çözdükleri kaynaklarda muhtemelen daha kısa sorular görüp şaşırıyorlar.
Ama sadece işte EBOB ve EKOK açısından baktığımızda böyle de esas problemler onların çok fazla alt başlık olması.
Evet.
EBOB ve EKOK çalışıyor, üslü sayıları unutuyor. Daha doğrusu unuttuğunu zannediyor. Üslü sayıları çalışıyor, köklü sayıları unutuyor. Köklü sayılar konusu bitiyor, oran orantıya geçiyor. Ben hepsini unuttum diyor. Hiçbirisini unutmadınız arkadaşlar. Bilgi öyle akıldan kolay kolay uçup gidemez, sıfırlanamaz. Nedir? Onlar vardır ama kafada dağınıktır. Nasıl toparlarsın? Bütün bu konularla ilgili sürekli olarak soru çözümü yapmalısın sevgili öğrencim. Sınava kadar, sınav haftasına kadar düzenli soru çözümüyle devam edeceksin. Bu hafta mutlak değer ve sıralamaya önem ver. Önümüzdeki hafta üslü sayılara, önümüzdeki hafta köklü sayılara sürekli soru çöz. Yazılı zamanı geldiğinde kısa bir tekrar ve ekstra soru çözümleri bizlerin yazılı videolarımız vesaire dediğimizde zaten kendinizi çok hazır hissedeceksiniz. Sadece matematik açısından değil, diğer derslerde de benzeri bir durum uygulayacaksınız. Yazılı haftalarında söyleyeceğiz zaten, sorularımızı da ona göre hazırlıyoruz. Şimdi 9. sınıf bir öğrencisi kalkıp deli gibi kümeler, mantık çalışmamalı. O konulara çoğunlukla hakimsiniz zaten artık.
Bir de zaten muhtemelen ikinci sınavlarda biraz yoğunluğu azalacak bu konuların.
Üst konulardan olacaktır. Dolayısıyla onlara bakmanız çok da gerekmeyecek.
Yani bu sayı kümelerinden mesela sayılar dediğimiz konudan mesela konu anlatımı dediğimiz şey aslında çok kısa ama çok fazla soru tarzı var işte.
Evet.
Hani toplamı şu olan sayının çarpımı bu olan sayıda en yüksek değer en düşük değer derken o soru tiplerini görmek ve pratik yapmak için de aslında bolca soru çözmek önemli.
Nagehan, ben şöyle düşünüyorum. Bir konuyu tam anlamıyla öğrenmek için konu çalışmasını düzenli olarak yapmayın. Bizim videolarımızda ne yapıyoruz biz? Birkaç bilgi verdikten sonra hemen soru çözümlerine başlıyoruz. Bunun sebebi bu zaten. Soru çözmeden öğrenemezsiniz. Ben kendi çocuklarıma da evde öyle yaparım. Konuyu anlatırım. Hadi şimdi şu soruyu çözün derim. Ya baba ne alakası var yani, hiç çocuğa ilk etapta bir uçurum gibi geliyor. Hayır diyorum, bak burada gördüğünü burada uygulamayı öğreneceksin. Aslında bağlantıyı gördün mü ondan sonra çöküyordu kafada. Gerçekten de bir bağlantı var ama öğrenciler soru çözmezlerse bunu ne yapamazlar? Göremezler.
Evet, matematik özelinde Vural Hocamızdan dinledik tavsiyeleri. Zaten Vural Hocamız da çok güzel yazılı çalışmalarını çekti şu anda. Videolarımız hazır arkadaşlar. 20'si itibariyle açacağız. Dediğim gibi pazar günü de takvimi size açıklamış olacağım. Yani aslında çok beklemiyoruz. Hemen şimdi hatta videoyu kapatır kapatmaz şöyle bir konularımızı önümüze açalım. Nelerde eksiyiz, nelere çalışmamız lazım. Okuldan kaçta geliyorsanız böyle düzenli bir program dahilinde şimdiden yazılılara çalışmanızı öneriyoruz diyoruz. Haftaya görüşmek üzere kılavuz videomuzda. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Hepsine başarılar diliyorum öğrencilerimiz.
Başarılar dileriz. Görüşürüz.